Bitiren, her bir başakta 100 tane bulunan bir tek tanenin örneği gibidir. Allah dilediğine kat kat artırır. Allah ihsanı bol olandır, bilendir. Bir de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin şu güzel sözlerini size aktarayım. Kalbinin yumuşamasını ve hacetinin görülmesini sever misin? Yetime merhamet et, onun başını okşa ve ona yediğinden yedir. Deniz Feneri Derneği tarafından açılmıştır. Bu teşebbüs ve faaliyetleri hakkımızda hayırlı, bereketli ve devamlı eyle.
Deniz Feneri hakikaten 25 yıldan beri hem ülkemizde hem de yurt dışında çok ciddi anlamda hizmetleri olan vatandaşlarımıza, Müslüman kardeşlerimize, aslında sadece Müslümanlara değil, Deniz Feneri hakikaten dünyanın herhangi bir yerinde dili, ırkı, dini ne olursa olsun eğer yardıma ihtiyacı varsa hakikaten koşa koşa gidiyor, onlara yardım ediyorlar. Biz onlara çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Bugün Midyat'ta olmaları, Mardin'de olmalarından dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah dinimizin emri olan yardımlaşma ve dayanışma olayı hele son zamanlarda ne kadar önemli olduğunu çok daha güzel bir şekilde görüyoruz. Bu yardımlaşmayı ve dayanışmayı Deniz Feneri'nin sağladığı için kendilerine tekrar teşekkür ediyorum. Katkılarınızdan dolayı ve bağışçılara çok teşekkür ediyorum. Onlar da Deniz Feneri'ne bağışlar bulunmuşlar. Sağ olsun, biz de biraz sonra ihtiyaç sahibi olan kardeşlerimize bu bağışları onlar adına onlara teslim edeceğiz. Yani bizim de dileğimiz ayağı yalın dolaşan çocuklarımız olmasın, üstüne botu olmayan çocuklarımız olmasın, ailelerimiz olmasın. Hep birlikte inşallah bu dayanışma örneğini göstereceğiz, yardımlaşma örneğini göstereceğiz.
Midyat Deniz Feneri Derneği geçici giyim mağazamızın açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 25 yıldır iyilik ışığını 81 ilimizde, dünyanın 65 ülkesinde yaymaya çalışan Deniz Feneri Derneğimiz bugün Mardin Midyat'ta sizlerle birlikteyiz. Niçin buradayız? Geçici giyim mağazası açıyoruz. Nedir geçici giyim mağazası? Bizim Deniz Feneri Derneği olarak yapmış olduğumuz projelerden sadece birisi. Bağışçılarımızın bizlere teslim etmiş olduğu bağışlarını ihtiyaç sahibi ailelere, fakire, fukaraya, dula, yetime ulaştırmak üzere buradayız. Biraz önce Ali kardeşimiz de bahsetti.
Yaklaşık bir ay önce Diyarbakır'daydık. Aynı organizasyonu orada gerçekleştirdik. Oradan Cizre'ye geçtik. Aynı organizasyonu orada gerçekleştirdik. Bugün de sizlerle birlikteyiz. Sizler de bizimle oldunuz. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bizlere güç verdiniz, bizlere kuvvet verdiniz. Bugün açılışını yapacağımız giyim mağazamızdan inşallah onlarca, yüzlerce, binlerce ailemizi ve aile fertlerini giydirmiş olacağız.
Biraz geri gel. Biraz daha geri gelelim.
Toplanmış durumdadır. Bu barkodla bizim sistemimize dahil olur. Dahil olduktan sonra alışveriş sonrası ihtiyaç sahibi aile kasamıza gelir. Bizim buradaki işlemimiz de Kaya Bey'de sonuçlanır.
Önce
Kaya Bey burada sistemi kısaca bize anlatırsan nasıl uygulama yapıyoruz, ne şekilde sonuçlandırıyoruz?
biz bir sepet veriyoruz. Yani bu vermiş olduğumuz sepette de Gönül Hanım kardeşlerimizin eşliğinde ailemiz buradan kendi bedenine göre, kendi rengine seçmiş olduğu giyimleri en son işlem bittikten sonra kasamıza geliyor. Gördüğünüz gibi bütün ürünlerimiz üzerinde barkod var. Sepeti getirdiği zaman buraya biz bütün ürünlerin barkodlarını tek tek buradan okutarak kayıt altına alıyoruz. Neden kayıt altına alıyoruz Coşkun Bey? Çünkü bir, stok kontrollerimizi yapmak için, iki, bağışçımıza da hesap vermek için ailemizin adını, soyadı ve ıslak imzasını atarız. Bu şekilde de tamamlarız.
Evet. Aynen bir mağazadaki fatura olarak bunu değerlendirebiliriz. Bizim kasamızda geçmeyen tek bir şey var, para.
Evet.
Taraftan başlarsak erkek takımından başlayayım. Erkek montu, erkek sweatshirt'ü, erkek gömlek, erkek tişört mevcut. Diğer tarafa doğru gidersek ürünlerimizin hepsi sıfır.